Sayın Kaymakamım, Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, siyasi partilerimizin başkan ve temsilcileri, çevre il ve ilçelerden gelen ve ilçemizde görev yapan oda ve borsa başkanlarım, odamızda önceki dönemlerde görev yapmış olan meclis ve yönetim kurulu başkanlarım, sayın muhtarlarım, odamızın değerli üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası 1903 yılında ülkemizin 17. Ticaret ve Sanayi Odası olarak kurulmuştur. Samsun'un batı yakasında kalan 19 Mayıs, Bafra, Alaçam ve Yakakent ilçeleri Bafra Ticaret ve Sanayi Odası'nın sorumluluk bölgesidir. Odamız Karma Organize Sanayi Bölgesi ve Sera Organize Sanayi Bölgesi'nin kurucusu ve ortakları arasındadır. 1903 yılında arkamda fotoğrafı bulunan tarihi binada başlayan hizmet yarışı bugün önünde bulunduğumuz modern binada devam etmektedir. Biz Oda Yönetim Kurulu ve Meclisi olarak üyelerimizin verdiği yetkiyle bölgemize ve üyelerimize hizmet ediyoruz. Bu hizmetleri yaparken Türkiye Odalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu her zaman yanımızda olmuştur. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası olarak en büyük hedefimiz sorumluluk bölgemizin marka değerini artırmaktır. Organize sanayi bölgeleri bunun en önemli ayağıdır. Karma Organize Sanayi Bölgesi'nce birinci etapta tahsis devam ederken ikinci etabı yatırımcılara açmak amacı ile Samsun'da medikal alet üreticileri ile bir araya geldik ve onlardan yatırım taleplerini aldık. OSB'mizi ihtisas OSB'ye çevirdik. Bu sayede ikinci etabın altyapısını tamamladık. Bafra OSB yatırım yapmak için ön müracaatta bulunan 21 medikal alet üreten firma ile toplantı yaparak onların yerini ayırarak OSB'mizi tekrar karma OSB'ye çevirdik. OSB ikinci etapta 3'ü medikal toplam 14 firmaya yer tahsisi yapıldı. Yeni arsa tahsisi talepleri de devam etmektedir. Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olarak bunları titizlikle değerlendirip arsa tahsisi yapılmaktadır. Bafra Organize Sanayi Bölgemizin önemli bir sorunu da doğalgazın bağlanamamasıydı. Bu sorunla ilgili olarak Ankara'da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde o dönemki başbakanımızın ve bakanlarımızın katıldığı bir toplantıda Rıfat Başkanım şahsıma söz vererek bu sorunu gündeme getirmemi sağladı. Akabinde bakanlığın genelgesi ile Bafra'ya OSB bütçesinden 1 lira harcama yapılmadan doğalgaz bağlandı. Ayrıca Türkiye'de bu sorunu yaşayan diğer OSB'lerde de doğalgaz sorunu çözülmüş oldu.
2013 yılı Haziran ayında Bafra Belediye'miz, Ticaret Borsamız, Ziraat Odamız ile birlikte Bafra Sera Organize Sanayi Bölgesi kurma çalışmalarına başladık. Kurumsal kimliği oluşana kadar koordinatörlüğünü Bafra TSO olarak yürüttüğümüz Sera OSB'de bugüne kadar 9 yılda yaklaşık 312 adım atılmıştır. Bunlardan bazıları yer seçim kararı, arazinin milli emlaktan bedelsiz alınması, altyapının inşaatının başlaması sadece birkaçıdır. Şu an itibariyle Bafra Sera Organize Sanayi Bölgesi'nde altyapım işinin %40'ı bitmiştir. Aralık 2022'de sözleşmemize göre altyapımız tamamen bitecektir. Sera OSB'de yaz aylarında arsa tahsisine başlamayı planlıyoruz. OSB'ler bölgemizde istihdam açısından önemli katkıda bulunmaktadır. Bafra'da kurulan OSB'lerde sadece Bafra'da ikamet eden insanlar değil, Alaçam, Yakakent ve 19 Mayıs ilçelerindeki insanlarımız da istihdam edilmektedir. Sürekli yeni yatırımcılara yeni yerler tahsis etmekteyiz. Şu an 11 yatırımın inşaatı devam etmektedir. 6 firma inşaat ruhsatı almış, inşaatına başlayacaktır. Gelecek dönemde kısa vadede OSB'lerimize çalışacak kişi sayısı hızla, hızla artacak, bölgemizde birçok insanımıza iş imkanı sağlayacaktır. Değerli misafirler, tüm dünyayı saran pandemi başlayana kadar meslek grubu toplantıları, meslek komite toplantıları ve üyelerimizin bize ilettiği diğer sorunları gece gündüz demeden 7/24 bizimle iletişim halinde olan Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımıza ilettik. Bazen öyle zamanlar oldu ki gecenin saat 3'ünde ilgili bakanımız ile görüşerek bize telefondan dönüş yaparak yardımcı oldular. Bizim talep ettiğimiz üyelerimizin sorunlarının çözüme kavuşan sadece bazılarından fazla zaman almama adına size örnekler vermek istiyorum. Kendisi de burada şimdi gördüğüm Kredi Garanti Fonumuzun Genel Müdürü, önceki dönem milletvekillerimizden Erdoğan Bey, kendine hoş geldin diyorum. TOBB'un yönetiminde bulunduğu Kredi Garanti Fonu, Türkiye Odalar Borsalar Birliği odaların gayretleri neticesinde faaliyetlerini daha aktif hale getirdi ve krediye ulaşım sıkıntısı çeken üyelerimize kredi verilmesini sağlamıştır. Odaların yine finansman desteğiyle muhtelif zamanlarda nefes kredileri verilmiştir. İşçi ve işveren arasında uyuşmazlıkların çözümü için arabuluculuk müessesesi hayata geçirilmiştir. Ticari uyuşmazlıklarda yine arabuluculuk ve uyuşmazlık çözüm merkezleri kurulmuştur. Bu sayede önemli bir kısmında mahkemeye gidilmeden anlaşmazlıkların uzun süre dava süreçleri ortadan kalkmış oldu. Talebimiz doğrultusunda kısa çalışma ödeneği süresinin uzatılması sağlandı.
Ülkemizin önemli bir sorunu olan mesleki eleman ihtiyacının karşılanması için mesleki eğitime önem verilmesi amacıyla talepler doğrultusunda Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin girişimleriyle Milli Eğitim Bakanlığı'nca çalışmalar yapılması ve eleman yetiştirilmesi konusunda katkı ve destekler artırılmış, meslek liseleri özendirilmiştir. Ayrıca TOBB ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan protokol ile Bafra'mıza TOBB tarafından bir okul yaptırılmasına karar verilmiştir. Covid-19 süresince vergi, SGK ödemeleri, gecikme zamları ve kamu ödemelerinin vadelendirme imkanı gene Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin isteğiyle bu imkan sağlanmıştır. Birçok meslek dalında mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu hepinizin malumudur. Bafra TSO ve Bafra Organize Sanayi Bölgesi TOBB Meyben işbirliği ile birçok insanımıza mesleki yeterlilik belgesi verilmesi sağlanmış, halen de belge vermeye devam etmekteyiz. 2 hafta önceye kadar dijital ehliyet için Samsun'a gitmek gerekiyordu. Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımızın destekleri sayesinde artık Bafra'da dijital ehliyetleri de vermeye başladık. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası olarak yaptığımız çalışmalarda birçok insanla, birçok yöneticimizle beraber çalıştık. Bu sebeple bizlerden desteğini esirgemeyen valilerimize, kaymakamlarımıza, milletvekillerimize, büyükşehir belediye başkanlarımıza, gece gündüz demeden ülkemize ve Türk iş dünyasına, oda üyelerine hizmet eden değerli Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ve TOBB Yönetim Kurulu'na, ilçe belediye başkanlarımıza, siyasi partilerimize, kamu kurum il ve ilçe müdürlerimize, oda ve borsa başkanlarımıza, basın mensuplarımıza, Bafra Ticaret ve Sanayi Odası'nın varoluş sebebi olan değerli oda üyelerimize teşekkür ederiz. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası'nın kurulduğu günden bugüne kadar odamıza üye olan, yöneticilik ve başkanlık yapanlardan vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta onlara sağlıklı uzun ömürler temenni ediyorum. Yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyor. Onlardan aldığımız hizmet bayrağını daha yukarılara taşımak için yönetim kurulu ve meclis üyesi arkadaşlarım adına söz veriyorum. Allah'ım bizleri ülkemize, şehrimize güzel hizmetler yapmayı ve kubbede hoş bir seda bırakanlardan olmayı nasip eylesin. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, saygılar sunarım.
Hitaplarından dolayı Sayın Başkan Göksel Başar'a teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanımız, çok kıymetli ve değerli çevre, il, ilçe, hatta çevreden daha uzaktan, Türkiye'nin dört tarafından gelmiş oda ve borsa başkanlarım. Bu aslında bizim Göksel kardeşimi Türkiye'de ne kadar çok sevildiğinin göstergesi. Başkanlarım buradalar. Sevgili Bafralı hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Bafra'nın böyle çok güzel bir eser kazandığı bugün de aranızda bulunmaktan ben de şeref duyuyorum. Sizler de sağ olun, bizleri muhabbetle karşıladınız. Zaten Bafra ovasıyla, toprağıyla, insanıyla farkını hep gösteren bir şehir. Allah sizlere müthiş bir nimet vermiş. Böyle güzel bir iklimi, bereketli toprakların benzerini başka hiçbir yerde görmedim. Ayrıca her ne kadar Göksel getirmese de Bafra'nın pidesine, dondurmasına ve lokumuna da herkes hayran Türkiye'de. İşte tüm bu nimetleri zenginliğe çevirme görevi de sizlerde. Bizim de görevimiz sizlere yardımcı olmak. Önünüzdeki engellerin kaldırılması için her türlü siyasi mekanizmalara iletmek. Bafra bu açıdan da çok şanslı. Ki burada Sayın Kaymakamımız var, hemşerimiz, belediye başkanımız, içinizden çıkma birisi. Bu büyük bir şans Bafra için. Allah ikisinden de razı olsun. Bir alkış yapın bakalım ya. Ya ben gideceğim, ikisi de size hizmet ediyor, haberiniz olsun. Bizim Kayseriler gibi hareket etmeniz lazım sizde. Doğru yapılan işi takdir edin. İçinizden çıkan bir belediye başkanı var. Bu herkese nasip olmaz ha. Bafra odamızda vermiş olduğu hizmetlerin kalitesi, standardı açısından baktığınız zaman Uluslararası Akreditasyon Kurumu tarafından belgelendirilmiş. Yani ben belgelememişim. Uluslararası Akreditasyon Kurumu demiş ki Bafra Ticaret Sanayi Odası üyesine vermiş olduğu hizmette yıldızlamada tam 5 yıldız hizmet ödülü alıyor. Yani bugün Londra'daki tüccar, Paris'teki tüccar, Berlin'deki tüccar hangi standartta hizmet alıyorsa Bafra Ticaret Sanayi Odası da aynı standartta hizmet veriyor. Yani bugün Bafra Londra ile eşit konuma gelmiş, haberiniz olsun ha. Bu anlayıştan dolayı Bu anlayıştan dolayı başta başkanımıza, yönetimine, meclis başkanımıza, meclisine, başta genel sekreterimiz olmak üzere tüm çalışan kardeşlerime huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. İşte başarının formülü de bu birlikteliğiniz. İnşallah sizler hep böyle beraber oldukça aşamayacağınız hiçbir engel de yoktur. Bakın Bafra Ticaret Odamız, Ticaret Sanayi Odamız buraya yakışan, üyesine en iyi, en kaliteli hizmet vermeyi amaçlayan bir hizmet binasında kurmak istedi. Fiziki altyapısını yenilemek için yola çıktı. Hamdolsun açılışında sizlerle beraber bize de nasip oldu. Yeni hizmet binası bir vizyon işidir. Bu sizlere, bu kalıcı eser sizler için, bu Bafra'daki tüccar ve sanayici için, üyesinin derdine çözüm üretmek isteyen, şehrini zenginleştirmeyi amaçlayan çağdaş bir vizyonun da göstergesi değerli kardeşlerim. Bu vizyonlarından dolayı başta Göksel Başar Başkanımızı, Yönetim Kurulu'nu, Meclis Başkanımızı ve tüm çalışanlarını tekrar yürekten kutluyorum. Ticaret ve sanayi odalarımız tüccar ve sanayicinin asli temsil organlarıdır. Bak bunlar da bu hizmetleri verirken meccane yapıyorlar. Yani ücret almadan veriyorlar ha. Sizlere en iyi hizmeti vermek için. Alkış hak etmiyorlar bunları. Onun için üyesine hizmet veren, şehrine değer kazandıran, güzelleştiren, hizmet üreten merkezler haline geldi ticaret sanayi odalarımız. İşte Bafra Ticaret Sanayi Odamız bu yeni hizmet binasıyla birlikte Bafra'nın gelişmesine büyük katkılar vermeye de devam edecek. Hangi katkıları verdiğini biraz önce Göksel kardeşim burada ifade etti. Yine Göksel Başar Başkanımızla birlikte çok güzel bir karar daha aldık. Biraz önce burada açıkladı Göksel kardeşim. 81 ile 81 okul projemiz vardı. <coughs> Bunu bitirdik çok şükür. Sonuna geldik. Şimdi burada da durmadık. İlçe, oda ve borsa başkanlarımızın talepleri doğrultusunda şimdi ilçelerimizde de okul yapmaya başlıyoruz. İnşallah Bafra'da Ticaret Sanayi Odamızın ve borsamızın talebi doğrultusunda Allah da izin verirse bunu da gerçekleştireceğiz. Bafra'ya bir okulu kazandıracağız inşallah. Ben Göksel Başar kardeşimle Ankara'da birlikte çalışıyorum. Onun bilgisinden, vizyonundan Ankara'da ben de istifade ediyorum değerli kardeşlerim. Kendisi Türkiye Odalar ve Borsa Birliği'nin AB Uyum Komisyon Başkanı olarak, ki o da Meclis Başkanımız Nur Meral Hanım da TOBB'un Genel İdare Kurulu'nda Türkiye genelinde ki bu Bafralıları burada alkışlamak lazım. 7 tane kadın meclis başkanım var. Bir tanesi de Bafra'da. Bu noktadan dolayı bir kendi kendinizi bir alkışlayın bakın. Ben ikisinin bilgisinden, tecrübesinden Ankara'da istifade ediyorum. Eğer başarı varsa onlardan, başarısızlık varsa TOBB'da o da benden, haberiniz olsun. Ben ikisiyle de gurur duyuyorum. Allah emeklerinden razı olsun. Yeni hizmet binamızın iş dünyamıza hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.